Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak 2021'in ilk videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah başarılı bir yıl, sağlıklı, sıhhatli ve yine eski günlerdeki gibi birbirimize yakın olabileceğimiz günlerin gelmesi dileğiyle yakın bir zamanda arkadaşlar inşallah. Bu güzel dileklerle başlayalım ve ilk maçımız Kayserispor Beşiktaş maçı diyoruz. Kayserispor Beşiktaş maçında arkadaşlar oranlar haricinde bütün ibreler arkadaşlar Beşiktaş'ın lehine, maçı kazanacağı lehine gösteriliyor. Liderlik mücadelesi veren Sergen Yalçın'ın öğrencileri bu maçta ipi göğüsleyecek taraf olarak gözüküyor arkadaşlar. Özellikle Aboubakar'ın takıma katılımıyla güzel bir ivme yakaladı. Bu ivmenin devam edeceğini düşünüyorum. Ve maç sonucu 1.48 oranda Beşiktaş'ın maçı kazanacağına dair bilgilendirmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tek sıkıntı arkadaşlar, oranlar biraz yüksek geldi bana. Fakat yanıltma amaçlı bu oranlar açılmış olabilir. Ben çalışma yönünden de kadro bakımından da inceledim arkadaşlar. Maç sonucu 2 olarak gözükmektedir. Beşiktaş'ın kazanırını oynamamız mantıklı olur diye düşünüyorum. İkinci maçımız arkadaşlar Newcastle Leicester City maçı arkadaşlar. 2-3 sezondur vasat bir görüntü izleten Newcastle'ın bu maçta Leicester'dan puan almasını düşünmüyorum arkadaşlar. Şampiyonluk mücadelesi veren Leicester City'nin üst sıralardan kopmak istemediğini ve deplasmanda müthiş bir performansı da var. Bu yüzden Leicester City'nin Newcastle United karşısında galip geleceğini düşünüyorum. 1.48 oran Beşiktaş'la aynı oran açılmış arkadaşlar. Sizlere maç sonucu 2 olarak oynamanızı tavsiye ettiğim bir diğer maç arkadaşlar. İspanya Ligi'nde Atletico Madrid Alaves Atletico Madrid maçına baktığımızda arkadaşlar bu maçta iki maç eksik olmasına rağmen liderliği göğüsleyen Atletico Madrid bu maçta bir adım önde ve kazanır diye düşündüğüm bir takım arkadaşlar, bir maç. Sizlere de 35 puanla şu an iki maç eksikle liderlik koltuğuna oturmuş olan Atletico Madrid'in kazanırına oynamanızı tavsiye ediyorum. Atletico Madrid kazanır diyorum arkadaşlar. Maç sonucu 2 oynamanız tavsiye olunur.
Son maçımız arkadaşlar, yorum olarak sizlere paylaşacağım son maçım arkadaşlar. Roma Sampdoria maçı. Bu maça da baktığımızda arkadaşlar 1.40 oranımız var. Oran şikesine göre 1.85 gözüküyor. Fakat maçı inceledim arkadaşlar. Aralarındaki 11 maçın 8'ini kazanan Roma takımı arkadaşlar. Kadro derinliği, kadro kalitesi Roma'nın Sampdoria karşısında daha iyi olduğunu düşünüyorum. Görüyoruz, biliyoruz arkadaşlar. En önemli golcüleri de eksik. Sampdoria'nın en önemli golcülerinden eksik olarak sahaya çıkacağı bir maç. Bu yüzden Roma'nın bu maçta yenilmeyeceğini ve hatta galip geleceğini düşünüyorum. Günün maçı olarak da sizlere öneriyorum. Günün maçı Roma maçı arkadaşlar. Roma Sampdoria'yı yener diye sizlere öneriyorum. Günün bankosu olarak Roma maçını görüyorum arkadaşlar. Tekrarlayacak olursak Roma maçı 1, Atletico Madrid maçı Madrid kazanır lehine, Kayseri Beşiktaş maçı Kayseri'nin yenileceğini düşünüyoruz. Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Newcastle Leicester City maçında da Leicester City'nin yenerini oynadık arkadaşlar. Bir diğer öneri maçlarım olacak arkadaşlar. İkinci grup. Bu maçlarda oran şikesine dayalı olarak sizlerle paylaşacağım maçlar. İlk maçımız Inter maçı arkadaşlar. Inter maçına baktığımızda çifte şans bölümünde iki kutucuk boş gözüküyor. İki kutucuk boş gözüktüğü maçlarda arkadaşlar ne oynuyorduk? Maç sonucu üst oynuyorduk. Baktığımızda da maç sonucu üst 1.32 güzel oran arkadaşlar. Sizlere de oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu maç oran şikemize göre bir maç arkadaşlar. Diğer taraftan Chelsea Manchester City maçına baktığımızda Chelsea Manchester City maçında ilk yarı gol çıkar sonucunu çıkarttık. Bunu da çifte şans bölümüne baktığımızda tamamı 1.20'nin üzerinde ve birbirinden değişik oranları gördüğümüz için oynadık arkadaşlar. Alt üst bölümüne geliyoruz. İlk yarı 0.5 gol üstü 1.28 ideal bir orandır diye düşünüyorum. Sizlere de oynamanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer maçımız Trabzonspor maçı arkadaşlar. Trabzonspor Karagümrük maçında da ilk yarı gol çıkar diyoruz. Bunu da oran şikesine uygun bir maç olduğu için seçtik arkadaşlar. 1.32, 1.20, 1.38 çifte şans bölümünde tamamı 1.20'nin üzerinde ve birbirinden değişik oranlar açılmış. 0.5 gol ilk yarı çıkar diye düşündüm. Bir diğer maç.
Son olarak iki maçımız var arkadaşlar. Bunlar da şu şekilde Parma maçı. Parma maçına da ilk yarı 0-5 gol üst oynuyoruz arkadaşlar. 1.30, 1.20, 1.25, 1.35, 1.20, 1.25 arkadaşlar. İlk yarı 0-5 gol üst oynuyoruz 1.30'dan. Güzel bir oran. Son maçımız Spezia maçı. Hellas Verona ile oynayacağı maçta arkadaşlar yine aynı şekilde 1.38, 1.20, 1.25 çifte şans bölümünde verilen oranlar. Bu oranlara baktığımızda da ilk yarı 0-5 gol üst taktiğimize uygun bir maç. Bu yüzden sizlere de bu maça ilk yarı 0-5 gol üst çıkar diye tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunun haricinde üçüncü bir grup olarak oranlarda baktığımızda arkadaşlar Real Sociedad maçına geldiğimizde İspanya Ligi'nde Real Sociedad'da 1.40 oran var. Oran şikemiz 1.90 gösteriyor. Birden 1. Çifte şans bölümünde bizim oran şikemize uygun bir şekilde verilmiş bu maçın maç sonucu oran şikesine göre bir bitme ihtimali yüksek arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar birden bir oynayıp riske de girebilir. Fakat maç sonucu 1 olarak 1.40'tan sizlere oynamanızı tavsiye ediyorum. Diğer bir maçımız Atletik Bilbao Elche maçı. Bu maçta da iki barem oynama var oranlarda 1.38. Ne demiştik? Bütün oran şikelerimizde 1-2 barem oynamasını göz ardı edeceğiz. Yani makul kabul edip oran şikemize uygun olarak bakacağız arkadaşlar. Birden bir oranda 1.90 olarak verilmiş. Çifte şans bölümü yine aynı şekilde uygun bir şekilde verilmiş arkadaşlar. Maç 1.38'den Atletico Bilbao tarafına oynanabilecek bir maç. Sizlere de maç sonucu 1 olarak oynamanızı tavsiye ediyorum. Son olarak da arkadaşlar Trabzonspor maçında yine karşılıklı gol var taktiğini uygulayarak ilk yarı sonucuna baktığımızda arkadaşlar tamamı 2 ile 3 arası ve tamam birbirinden değişik oranlar açılmış ilk yarı sonucu bölümünde. Yani bu maçta da karşılıklı gol var çıkabilecek bir maç. Dileyen arkadaşlarımız ilk yarı 0-5 gol üst, dileyen arkadaşlarımız da karşılıklı gol var şeklinde oynayabilirler. Benim sizlere önereceğim bugünkü maçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Günün bankosunu da tekrar ederek videomu sonlandırıyorum. Günün bankosu olarak gördüğümüz maç Roma maçı arkadaşlar. Roma maçında maç sonucu 1 olarak oynamanızı günün bankosu olarak gördüğümü belirtmek istiyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.